Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, güzel günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bizler de sizlere diliyoruz. Ee, haberlere bakıyorum. Böyle bir şeyler çıkarayım derken fark ettiğim bir şey var ki Uğur Bey, e, sanki eskiden bizi çok böyle e, şaşırtan, e, şu, korkuya sevk eden haberler şimdi hiç umurumuzda bile değil. Çok korkunç bu, bu daha önce de konuştuk. Çok tehlikeli.
Alıştık değil mi?
Evet, çok tehlikeli oluyor. Ama bir haber var ki dün e, Star Haber izlerken Star Ana Haber Bülteni'nde karşılaştım. Bugün Vatan'da da var. Sevsinler böyle onurlu generali diye bir cümleyle karşılaştım.
Hakan'cığım, vallahi olacak şeyler değil bunlar ama e, maalesef tanık oluyoruz. Şimdi e, hayatı dağda terörist kovalamakla e, geçmiş, bölücübaşı Öcalan'ı yakalayan ekibin başı olarak ünlenmiş, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde efsaneleşmiş bir komutan, sonuçta emir komuta zinciri içinde Genelkurmay Başkanı ve Kara Kuvvetleri'nin Kara Kuvvetleri Komutanı'nın emriyle düzenlenen birinci Ordu'daki seminere katılıyor.
Evet.
Şimdi askerliğini yapmış her Türk evladı bilir ki silahlı kuvvetlerde, orduda emir demiri keser. Öyle değil mi? Öyle bir tanım vardır.
Evet. Evet.
Emir demiri keser. Eğer Genelkurmay Başkanı, eğer birinci Ordu e, Kara Kuvvetleri Komutanı ve birinci Ordu Komutanı böyle bir emir vermişlerse, Kor Generalinden en düşük rütbeli subayına kadar o emri alan hemen herkesin, her subayın bu emre itaati Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, deyim yerindeyse namusudur. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri disipliniyle, emir komuta zincirindeki e, sağlamlığıyla ve gelenekleriyle bütün dünyada ün salmış örnek bir e, ordudur. Şimdi Engin Alan Paşa da o kapsamda katıldığı seminer nedeniyle balyoz darbe planı e, kapsamında tutuklu. Bunun e, darbe mi yoksa işte bir e, harp oyunu mu olduğuna sonuçta yargı karar verecek. Şu anda kesinleşmiş bir durum ortada yok. Yargının kararı ortaya çıkmadan, yargı Yargıtay aşaması da dahil olmak üzere oraya kadar da hiç kimseyi suçlu ilan etmek mümkün değil. Yargıtay onayacak ve e, ondan sonra kişinin suçlu olup olmadığı hükme bağlanacak.
Hal böyleyken, yani General Engin Alan, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde efsaneleşen General Engin Alan, yüz kızartıcı bir suç işlememiş. Efendim hırsızlık yapmamış, namussuzluk yapmamış, e, ırz düşmanlığı yapmamış. E, dolayısıyla emir komuta zinciri içinde e, katıldığı bir seminer nedeniyle e, göğsü takdirnamelerle, madalyalarla dopdolu olan böylesine örnek bir subay cezaevinde. Böyle bir subayın cezaevinde bir gün bile kalması onu kahreder, yer bitirir. Bir de bizde şu anlayış vardır: düşene vurulmaz. Yani cezaevinde yatarak onuruyla oynanan e, ve e, en ağır e, cezalandırma durumuna maruz kalan bu general içerideyken, içerideyken kalkıp da onunla e, bir şekilde, yani yerde yatan bir insanı adeta çiğnercesine üzerinde tepinmek ne bu ülkenin başbakanına yaraşır ne de vicdan sahibi herhangi bir kişiye yaraşır. Düşene vurulmaz. Engin Paşa şu anda cezaevinde, cevap verebilecek durumda değil, eli kolu bağlı zindanda. Dolayısıyla bunu bu şekilde seçim meydanlarında oy malzemesi yapmak e, ve insanların onuruyla, haysiyetleriyle, geçmişleriyle oynamak hakikaten ne vicdanların kaldırabileceği bir durumdur, ne de e, bir başbakanın e, asla ve asla yapmaması gereken bir durumdur.
Ama gelin görün ki böyle bir şey oldu. Daha da olacak. Daha önce de olmuştu.
Ben kulaklarıma inanamıyorum, duyduklarıma inanamıyorum. Yani yargı daha karar vermemiş. İçeride e, tutuklu bulunan ve belki de beraat edecek bunların hepsi. E, sonra terfi etmiş olabilir, etmemiş olabilir. E, o silahlı kuvvetlerin e, işte Yüksek Askeri Şura toplantısında alınmış olan bir karardır. E, onda başbakan da müdahil olabilir ama bunu kalkıp da bir intikam operasyonu şeklinde anlatması ve cezaevinde e, bulunan tutuklu bir insanın, cevap veremeyecek konumda bulunan bir insanın onuruyla, haysiyetiyle böylesine oynanması hakikaten eğer e, onu dinleyen insanlar biraz vicdan sahipli, e, sahipleri ise gerçekten de yüreklerini sızlatmıştır.
Evet. Ee, onun yanı sıra bir de şimdi...
Ya neler oluyor sevgili Hakan, neler oluyor?
Evet.
Bir savcı kalkıyor, gizli tanıklık yapıyor ve gizli tanıklık yaparken yalan söylediği hemen çapraz sorgu sırasında ortaya çıkıyor. Yani böyle bir e, garabet dünyanın hangi hukuk devletinde olur? Bir savcı gizli tanıklık yapar mı?
İşte yani
Ve bir savcı iftira atar mı? Yani aklını hafsalasına insanı zorlayan e, durumlar. İster inan ister inanma derler ya Batı'da, böyle inanılması çok zor durumlara. Garip ama gerçek derler ya, işte tam öyle olaylar yaşıyoruz.
evet, onlarla ilgili programlar da var hatta. Bili
Neyse, dünkü o gerilim dolu atmosfer içinde beni en çok güldüren, tabii e, güldürürken de düşündüren Kemal Kılıçdaroğlu'nun o küçük çocukla yaptığı diyalogtu. Değil mi?
<laughs> İnanılmaz, evet. <laughs> Var mı kız arkadaşın? <laughs>
Senin kız arkadaşın var mı dedi. Çok dedi küçük çocuk. Aman dikkat et, senin de kasetin çıkar dedi. Gerçekten on numaralık espriydi.
Evet. Şimdi Diyarbakır'da açıklanacak olan Kılıçdaroğlu'na ait bir şeyler var. Dün açıklanan Ankara projeleri var ama sevgili dinleyicilerimiz merak ediyorlarsa daha bu projelerin ardı, arkası kesilir mi kesilmez mi diye Yılmaz Özdil'i okusunlar. Ee, projenin bini bir para yani orada, inanılmaz.
Yani proje, e, proje e, ansiklopedisi değil mi?
Evet.
Almanağı daha doğrusu.
Evet, süper bir al- almanak olmuş. Evet.
Süper bir almanak, yani açıklanmış, açıklanması beklenen, e, gelecekte açıklanabilecek ve e, daha sonra da e, açıklanması e, mutlaka e, düşünülen tüm projeleri Yılmaz Özdil tam bir soruşturmacı gazeteci yaklaşımıyla didik didik ederek, inceleyerek, belgeleyerek il il, hatta bazen e, ilçe ilçe, hatta ve hatta belde belde yazmış.
Evet.
Değil mi?
E?
Hangi kentimiz hangi projeye sahip olacak? Hangi kentimizi hangi açılımlar, e, proje açılımları bekliyor? E, muhteşem bir liste, e, aman kaçırılmasın. E, çünkü e, herkes kendi yaşadığı yörede e, ne gibi projelere e, kapıların açılacağını ve kendisini gelecekte hangi projelerin, e, hangi güzel e, yatırımların beklediğini, inanılmaz muhteşem yatırımların beklediğini Yılmaz Özdil'in proje e, J D C, proje e, başlıklı yazısında okuyabilir, öğrenebilir.
Evet. Hatta e, kendine ait bir uçağı bile olmayan memleketteki uzay üstüne inananlara Kars, Mars olarak <laughs> değiştirilecek diyor. Ben muhtemelen Allah'tan dedim şey yani biz niye yapamıyoruz ya, çabuk bir araba üretim ve üretimine başlayın. E, araba icat edin ve üretimine başlayın denmişti. E, Kars'la alakalı.
Gerçekten çok keyifli bir yazı. Bugün de herhalde en çok e, şu saate kadar bile çokça paylaşılmıştır. En çok paylaşılan yazı Yılmaz Özdil yazısı olacaktır. Diyarbakır'da açıklayacak e, Kılıçdaroğlu'nun özerk belediye söyleminin arkasında Diyarbakır'da açıklayacağı toplumsal mutabakat ve milli bütünleşme projesi var. Bu ne anlama geliyor?
E, yani benim anladığım kadarıyla e, Başbakanın ve Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının bir türlü açıklayamadığı e, işte Milli Birlik ve Mutabakat e, projesi e, açılımı Diyarbakır'da yapılacak. Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yapılacak. Çok somut, çok net e, önerilerle bu kardeş kavgasının nasıl sona erdirileceği e, ve kanın e, durdurulmasının önüne nasıl geçileceği, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Doğu ve Güneydoğu e, sorununu e, çözme e, açılımı kapsamında e, herhalde Diyarbakır'da dile getirilecek. Benim e, beklentim bu doğrultuda.
Evet, zaten bu
Bunun da müellifi e, değerli Büyükelçi Şükrü Elekdağ imiş.
anladım. Evet, bu
Yani Şükrü Elekdağ son derece birikimli, deneyimli, e, yıllarca Türkiye'yi yurt dışında temsil etmiş, son olarak da Washington e, Büyükelçiliğinden ayrılmış, uluslararası konularda e, yaptığı açıklamalar ve analizlerle e, taraflı tarafsız herkesin saygısını kazanmış çok değerli bir e, aydınımızdır, entelektüeldir. Dolayısıyla Şükrü Elekdağ'ın imzasının olduğu bir açılım e, projesi e, bence dikkatle e, takip edilmelidir.
Evet, Kuzey Irak tarzı bir özellik de değilmiş. Ondan da bahsedelim.
E, gayet tabii zaten Türkiye Avrupa Birliği müktesebatı kapsamında e, vaktiyle bu yerel yönetimlere özerklik e, konusunu e, onaylamış ama bir çekince koymuş ve o çekinceyi yıllardır da kaldırmamış. E, nedir e, bu çekincenin gerekçesi ve kaldırılmasını isteyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin de karşı önerisi? Bunları herhalde Diyarbakır'da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu halka anlatacak. Biz de e, diyeceğiz orada eleştirilmesi gereken taraflar varsa, aa, buna katılmıyoruz diyebileceğimiz hususlar varsa onları da eleştirir, dile getiririz.
A B dediniz ama artık çok tehlikeli olaylar dönüyor. Örneğin şimdi e, Milliyet'te yakaladım. A B komşu Yunanistan'ı şutluyor galiba. Kapıyı göstermiş.
Avrupa Birliği çatırdıyor sevgili Hakan.
Evet.
İşin özeti o.
Evet.
Yani Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesi hayal olduğu gibi Avrupa Birliği de yakında e, hayal olabilir.
Öyle gibi görünüyor. Şimdi
Evet, evet.
Ee, dün akşam Fatih Altaylı'dan bahsettiniz. Onun yazısında e, ve bu e, kasetlerden.
Evet.
Daha sonra zannedersem Bilgi Üniversitesi'nden bir konuğunuz vardı. E, röportaj yapıldı.
Deniz Ülkü Arıboğan, Profesör e, Arıboğan, evet, e, o, o konuyu yorumladı ve hakikaten ben de o yoruma katılıyorum.
Evet.
Eğer bir ülkede siyasetçilere kolayca e, tuzaklar kurulabiliyor ve bu tuzaklarla elde edilen görüntüler şantaj amacıyla kullanılabiliyorsa, o siyasetçilerin e, çok ciddi e, kararlar alırken e, bu kararları e, tamamen toplumun beklentisi ve çıkarları doğrultusunda alabilmeleri de tehlikeye girer. Hele uluslararası ilişkilerde en kritik noktalarda bir kaset imasında bulunursa karşı taraf, e, dizlerinin bağı çözülür e, bu o, şantaja maruz kalanın. Dolayısıyla burada her şeyden önce Türkiye'nin ulusal güvenliği tehlikeye düşüyor demektir. Ulusal çıkarları tehlikeye düşüyor demektir. Bunu düşürmemek için de başta Milli İstihbarat Teşkilatı olmak üzere devletin tüm kurumları bu şantajcıları ortaya çıkarabilmek için acilen harekete geçmeli ve tüm olanakları kullanarak bu kişileri bulup teşhir edip adalete e, teslim etmelidir.
Evet. Amerika, Almanya, Güney Kıbrıs, Hollanda ve Portekiz'den yüklenmiş, beş ayrı ülkeden yüklenen şantaj görüntüleri.
Yani düşünebiliyor musun?
Ee,
Türkiye'nin hayati çıkarlarının olduğu bir konu. Atıyorum Kıbrıs meselesi. Oturuldu masaya, görüşülüyor ve e, ciddi e, tartışmalar gerçekleşiyor. Artık imzalar atılmak üzere ve o sırada bir mola veriliyor. Mola sırasında e, bizim tarafı e, temsil eden heyetin en başındaki kişinin kulağına bir şeyler fısıldanıyor. Ve birdenbire suratlar sapsarı kesiliyor. Ondan sonra o kararlılık devam ettirilebilir mi sevgili Hakan?
evet. Ettirilemez ve e, dün Star Ana Haber Bülteni'ndeki en şoke eden konu oydu zaten. Bu ülkenin e, özellikle Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan da bahsediliyor. İstihbaratla ilgili hiçbir e, güvenilirliği yoktur. E, elini kolunu sallayarak herkes giriş çıkış yapabiliyor.
Çünkü Fatih Altaylı'nın iddiası e, çok vahim. Ben de katılıyorum. Yani bu e, bir gizli servis operasyonu ya da istihbarat operasyonu. E, bu işin içinde istihbaratçılar olmadan e, böyle bir servis e, profesyonelliği e, bulunmadan bu tür e, organizasyonların yapılması ve böylesine sonuçlara doğru gidilmesi mümkün değil.
Bu bir servis işi e, izlenimini uyandırıyor. Tabii bunun e, kaynağı, orijini yurt dışında olabilir ama içeride de mutlaka bunların taşeronları, tetikçileri, uygulayıcıları, işbirlikçileri vardır. Ve onlar marifetiyle bu görüntüler elde edilmiştir. Düşünebiliyor musun? Evlere giriliyor, teknik takipler yapılıyor, telefon analizleri yapılıyor. Yani bunu üç beş kişinin e, böyle birkaç uyduruk aletle yapabilmesi e, hayal bile edilemez.
Evet.
Asla düşünülemez. Bu e, büyük güç sahibi, yetki sahibi, her yere girip çıkabilen e, ve ustalıkla, profesyonelce e, bu cihazları yerleştirebilen, e, bu cihazların aldığı görüntülere e, o kişilerin düşmesini sağlayabilecek süreci kollayabilen, takip edebilen ve o kritik an geldiğinde de düğmeye basabilen, görüntüyü alıp belli bir timinge göre bekleyen ve zamanı geldiğinde de servis eden, e, dünyaya yayan e, çok organize bir iş bu. Gerçekten bunlar organize işler ve Türkiye böylesine bir seçim sürecinde e, bunu hafife alabilme hakkına ve özgürlüğüne de sahip değil. Bunun hafife alınması Türkiye'nin ulusal güvenliğini, Türkiye'nin uluslararası platformdaki konumunu da çok ciddi olarak sarsar. Ve Türkiye'de şantajın e, siyasetçilere kolayca yapılabileceğinin anlaşılması, uluslararası arenada anlaşılması, e, Türkiye ile ilgili hesaplar yapanların ellerine çok ciddi kozlar verir.
Evet, o zaman ben e, şu anki durumumuza baktığımda The Good, The Bad, The Ugly çalabilirim rahatlıkla Uğur Bey. Ya bir çirkinlikler oluyor, kötülükler oluyor ama yine de birazcık iyi şeyler de var galiba. Bu iyi şeylerin başımıza en kısa zamanda gelmesi dileklerimizi iletiyoruz. Başka yapacak bir şey var mı?
Valla biz e, bütün e, çabamız şu güzelim ülkede, şu cennet vatanda e, bu abuk sabuk e, durumların bir an önce giderilmesi, ortadan kalkması, Türkiye'nin böylesine dehşet verici gündemler yerine ülke sorunlarının çözülebileceğinin tartışıldığı gündemlerle e, uyanmasını ve e, hakikaten yeryüzünün en güzel ülkelerinden biri olan vatanımızda e, herkesin kardeşçe, barış içinde, huzur içinde ve ulusal gelirin hakça paylaştırılmasıyla gençlerin özellikle geleceğe umutla baktığı bir yaşama kavuşmaları için, bunu sağlayabilmek için yapıyoruz tüm bu konuşmaları. Eleştirilerimizin tek nedeni bu. Yoksa biz ne bir e, siyasi amaca hizmet ediyoruz, ne bir siyasi saplantımız var, ne kimseye kin, nefret, öfke duygularıyla yaklaşıyoruz. Husumet asla bizim yanımızdan geçemez. Biz sadece ve sadece toplumun gerçekleri öğrenme hakkı adına konuşuyor ve dediğim gibi daha güzel, daha mutlu, daha barışçıl bir Türkiye'de e, insanların e, varlıkları hakça paylaşarak mutlu bir şekilde yaşayabilmelerini sağlamak için yapıyoruz. Tek amacımız bu.
Evet.
Çünkü başka Türkiye yok.
Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Ben çok teşekkür ediyorum. Herkese sevgiler sunuyorum.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kal.